Merhabalar, ben Seda KARAKAYA. Dün ışığımızı cesaretle göstermeyi konuşmuştuk. Bugün ise o ışığı nasıl paylaşabiliriz? Bunları sözlere, davranışlara nasıl dökebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Çünkü ışık paylaşıldığında çoğalır. Geçen gün bir otobüse bindim. Küçük bir çocuk bana gülümsedi. Ben de ona baktım ve göz kırptım. Annesi hemen dedi ki, bak gördün mü? Senin gülüşün bulaşıcı oldu. Bir anda otobüste herkesin yüzü değişti. Dedim ki ışık işte bu kadar basit yayılıyor. Bu şekilde yayılıyor. Bu şekilde paylaşılınca çoğalıyor. Sevgili dostlar, psikoloji bilimi de buna ayna nöron etkisi deniyor. Yani sen gülümsersen karşındaki beyin de aynı mutluluk devreleri çalışıyor, aktive oluyor. Kısacası senin gülümsemen bilimsel olarak da bulaşıcı. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki olumlu duygular paylaşıldığında hem serotonin hem de oksitosin oranı artıyor. Yani sadece sen değil, karşındaki de şifa buluyor. Sevgi sözle, tebessümle, dokunuşla paylaşıldığında iki taraf da güçleniyor. Sonsuz Yaradan zaten bize sevgisini akıtıyor. Biz sadece kanalız. O sevgiyi paylaşan kanallarız. Paylaşmadığımızda içimizde sıkışıyor. Ama kalpten gelen bir söz, şefkatli bir bakış ya da küçücük bir tebessüm o sevgiyi çoğaltıyor. Aktarıyoruz bunu karşı tarafa, paylaşıyoruz. Bugünün daveti işte tam da bu. Paylaş, sevgini paylaş, tebessümünü paylaş. Sevgili dostlar, bugün kalbinizden şu niyeti söyleyelim. Ben ışığımı ve sevgimi paylaştıkça çoğaltıyorum. Sizden ricam bugün birine kalbinizden gelen küçük bir şey söyleyin. İyi ki varsın. Sana teşekkür ederim. Varlığına şükran veya sadece samimi bir gülümseme. Ve yorumlara ışığınızı nasıl paylaştığınızı yazın lütfen. Böylece kolektifteki sevgi zincirimiz büyür. Unutmayın, paylaşılmayan ışık söner ama paylaşılan ışık dünyamızı aydınlatır. Ande'nin ışığında hep birlikte diyelim. Işığımız daim olsun, şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Çok teşekkür ederim.